Canlı yayınımızı başlatıyoruz. Hepinize merhabalar olsun. Sevgili arkadaşlar, bugünkü hikaye okumamızda bir okuyucumuzun ya da takipçimizin ya da kardeşimizin diyelim veya e, uyarısı üzerine El Enful Acibu kitabında bazı sayfaları atladığımızı beyan etmiş. E, affola niyetiyle tekrar o atladığımızı beyan ettiği, içtenlikle beyan ettiği sayfaları istifadenize sunuyorum. Yararlanmanız umuduyla. Ve ma'aha yirmi üçüncü sayfada kaldığımızı beyan etmişti. Ve ma'aha arkadaşlar onunla birlikte eslihatuha silahları, silahun silahani eslihatun ve zehairuha ve zahireleri, azıkları olduğu halde. Çünkü askerlerin yedeğinde ne olur arkadaşlar? Hem kumanyası olur hem de silahı olur. Litenfizi litenfizi yerine getirmek için, infaz etmek için evamiri emirlerini, emrun emrani evamir. Emir iş, oluş, bir şeyin yapılmasını istemek. Emrani iki iş, evamir işler. Evamir seyyidihim efendileri, komutanlarının emirleri kim? Bu komutanlar arkadaşlar nadirin. Seyyidun, seyyidani sadat. Ve kâle kaiduhum. Ve kâle dedi ki kaiduhum onların komutanları innene innene evet teşekkür ediyorum Berbar. Tamam. Ve innene Rabbim zihin açıklığı versin. İnnene e, muhakkak ki biz ala isti'dadin hazırız. Li itaati itaat etmeye hazırız. Yerine getirmeye hazırız. Ma te'murune bize emrettiğin şey, emredeceğin şey, bihi onunla ya seyyidi, efendim komutanım, bize emredeceğin şeyi itaat etmeye hazırız. İtaat etmeye. Li itaatillah, Allah'a itaat. Li itaatil halik, yaratıcı, yaratılmışa itaat. İtaatul ummi vel ebi, baba anneye itaat. Fekale lehu. Fekale lehu, ona dedi ki, Memnun oldum canım, memnun oldum. Allah razı olsun. Evet. Fekale lehu Nadir, fekale lehu, fe biliyorsunuz arkadaşlar, bağlaç, kale, yekulu, kul. Kailun, söyleyen. Kale Resulullah, Resulullah buyurdu. Kale ebi, babam dedi. Nadir dedi ki, lekad e'lentu. Muhakkak ki ilan ettim. El harbe, savaşı. Dıddal hakimi. Dıddal hakim, buranın yani yöneticisi, yöneticinin zıttına, yani yöneticiye karşı tabi, krala karşı, hakime karşı harp, savaş ilan etti. Li'enne, çünkü ibnetehu, kızı, li'enne çünkü muhakkak ki o kızı, emirate, prenses, kad gashşetne, gashşe yaguşşu aldatmak, kandırmak. Kad gashşetne bizi aldattı, kandırdı. Ve ehazet, ve ehazet aldı, minne bizden aldı, el kise keseyi, el acibe tuhaf keseyi, yani acayip keseyi, yani sihirli keseyi. Evet. Ve ridâe el acibe ve acayip paltoyu, yine sihirli palto. Evet. Pardon. Fe emerel kaidu, el kaidu emretti bi muhasarati kuşatılmasını, kasril hakimi kralın sarayının kuşatılmasını komutan emretti. Fefil hali anında o zaman, yani fefil hali kuşatma emrini verir vermez hasaral cunudu askerler kuşattı. Hasara yuhasir muhasara el kasra sarayı kuşattı. Ve ersele ersele yursilu irsel mursel resul, mesela mursel gönderilmiş değil mi? Mursilun gönderen. Ve ersele el kaidu komutan gönderdi ilel hakimi krala Resulen bir elçi. Bakın Muhammedur Resulullah diyoruz değil mi arkadaşlar? Muhammed Allah'ın elçisidir. Ye'muruhu onu emreden, ona emreden bi teslimil kisi keseyi Teslim etmesini emrediyor. Ellezî hangi kese? Serakathü çaldığı ibnetühü el emiretü prenses kızının çaldığı keseyi teslim etmesini emrediyor elçi. Varridai ve paltoyu da teslim etmesini istiyor. Ellezî türke terk edilen, bırakılan ale nafizeti hücretihe odasının penceresine penceresinin üstüne bırakılan paltoyu da istedi. Emir veriyor. Bunları bize ver yoksa canına okurul. Ve heddedehu ve onu tehdit etti. Bihedmil kasri. Hedim, hedeme yehdumu yıkmak arkadaşlar. Bihedmil kasri sarayı yıkmakla tehdit etti. Senin başına yıkarız. Fevka menfihi diyor. Fevka üstüne, menfihi içindekilerin üstüne yıkmakla tehdit etti. Fevka üstünde, tehte altında. Kimin üstüne yıkarmış? Sarayın içindeki bulunanların başlarının üzerine yıkarım diyor. İze lem, ize lem yüsellim. İze şayet lem arkadaşlar fiili muzarin cezmeder ve manayı olumsuz maziyi tes, olumsuz maziye çevirir. İze lem yüsellim teslim etmezse küllen hepsini minel kisi ve ridai minel kisi keseyi ve ridai paltoyu li sahibihi sahibine teslim etmezse içinde bu sarayı içinde bulunanların tepesine yıkarım diyor. Evet. Bunlar da askerler tabi. Fekalet kalet aslında kale kale kalu kalet şeklinde çekiliyor. F bağlaştır arkadaşlar. Fekaletil emiretü prenses dedi ki inni muhakkak ki ben len üsellimel kise. Keseyi teslim etmeyeceğim. Ve ridâe ve paltoyu li ahadin herhangi bir kimseye teslim etmeyeceğim. Vermeyeceğim. Ve setera ve göreceksin. Tera görürsün. Se cekcak yakın gelecek anlamında. Ve setera göreceksin. Ya ebi babacığım enni muhakkak ki ben se ehzimu hezimete uğratacağım. Bozguna uğratacağım. Haule ile a'dâ bu düşmanları. Haule ile a'dâ bu düşmanları. Aduvun arkadaşlar düşman. Aduvvani iki düşman. A'dâun düşmanlar. Aduvallah Allah'ın düşmanı. Evet. Bi husnil hileti. Bi husnil hileti güzel bir çözümle. Husn güzel demek arkadaşlar. El hile hale yahilu. Hile. Hile burada arkadaşlar nedir? Çözüm bulmak. Tabi Türkçe'ye de kötü anlamda geçmiş. Yani başkasını aldatma anlamında o anlaşılıyor. Ve zekâi. Yani bi husnil hileti ve zekâi. Güzel bir zekayla ve çözümle, fikirle onları hezimete uğratacağım diyor. İze eccelte, tecil edersen, erredde cevabı yevmen vahiden. Sadece bir gün. Bir gün cevap vermeyi reddet, ertelersen, erredde arkadaşlar cevap demek. Yevmen bir gün, vahiden zaten bir gün. Yevmeyni desek iki gün, eyyam desek günler. Fekâlel hakimu, kral dedi ki, hakim li ibnetihi kızına, seetruku leki, terk, sana terk edeceğim, senin için terk edeceğim el hürriyete, hürriyeti. Yani sana hürriyeti vereceğim, sana özgür davranmana izin vereceğim. Fit tasarrufi bi zekâihi. Ya zekanla, tamam mı? Bu zekanla bir zekâiki. Fit tasarruf, tasarrafa yetasarraf. Türkçe'de de zaten kullanılır tasarruf arkadaşlar, davranış. Yani zekanla davranışı, davranmanı, davranma hürriyetin sana bağışlayacağım diyor. Yani dilediğini yap bakalım. Littahallusi kurtulmak için min hazil müşkileti. Min hazihi el müşkileti. Bu müşkilden, bu problemden, bu sıkıntıdan kurtulmak için senin nedir? Zekana ve tasarrufun, tasarrufuna hürriyet tanıyorum. Özgürlük tanıyorum. Ya tamam sana izin veriyorum Türkçedeki manası. وَلِهَذَا وَلِهَذَا lebiset. Velihâze bundan dolayı bu sebeple lebiset giydi el emiretü prenses melabisel fetatin fakiretin. Melabise fetatin fakiretin. Fakir arkadaşlar, fakir Türkçe'de kullanılır. Ganiyun zengin. Fetatin genç kız. Melabise zaten melabis elbiseler demek. Bir genç kızın, el, fakir bir genç kızın elbiselerini giydi. Yani sanki bir fukara, garip. Ve ahazet ve aldı selleten bir sepet. Sepet aldı. Bakın bu garip prensesimiz.
Bihe içinde vardır ukudun kolyeler ve huliyyun ve süsler ve edevatun ve edevatlar, aletler, zehidetün güzel, süslü, libey'iha satış için, onu satmak için nedir? Satmak için. Fiili muaskeril aduvi düşmanın kampında satmak için nedir? Ve edevatun zehidetün güzel aletler, yani süsler ve kolyeler götürdü. Bakalım ne yapacağım. Ve haracet ve haracet haraca haraca haracu haracet nedir? Çıktı ve ma'aha beraberinde vardı. Ma'aha hadimuha hizmetlisi olduğu halde birlikte çıktılar. Ve ehazet arkadaşlar ehaze almaktır ama bir de yardımcı bir fiille kullanılırsa, yardımcı fiili muzariyle kullanılırsa başladı anlamında arkadaşlar. Ve ehazet teluffu dolanmaya başladı. Havle hiyamil ceyşi ordunun çadırlarının etrafında. Hiyam haymetün çadır demek. Haymetani iki çadır, hiyamin çadırlar. El ceyşi ordunun. O zaman şöyle diyoruz. Ordunun çadırlarının etrafında dolanmaya başladı. Ve tuganni türkü söylüyor, şarkı söylüyor. Eganiye azbeten. Yani yeni tatlı şarkılar söylüyor. Feterekel cunudu askerler bıraktı. Hiyamehum çadırlarını ve ca'u ve geldiler. Ca'e ca'e ca'u geldiler. Musri'ine hızlı bir şekilde. Musri'un, musri'ani, musri'une. Tabi burada hal olduğu için musri'ine. Nasıl geldiler? Hızlı bir şekilde. Koşa koşa geldiler. Liyerav görmek için hazihil muganniyete. Bu şarkıcıyı görmek için hızlı bir şekilde çadırlarını terk edip geldiler. Ve yesma'u ve dinliyorlar savtaha. Ve liyerav hazil muganniyete ve liyesma'u savtaha ve sesini dinlemek için diyelim. Çünkü ve arkadaşlar bir öncekine atfediyor. Li li. El musikiyel cemile. El musikiyel cemile güzel müzik. Güzel müziği dinlemek için. Tamam. Demek ki müzik güzel, ses güzel, kız güzel. Evet.
Ve'tekadu ve'tekadu itikad ettiler, kanaat getirdiler. Cemi'an hepsi, tüm askerler, ennehe muhakkak ki o fakir kız muganniyetün, şarkıcı olduğuna kanaat getirdiler. Kılık değiştirmiş, sahtekar, hilekar prenses olduğuna bilemediler tabi. Muganniyetün minel muganniyati. Muganniyetün minel muganniyati. Kadın şarkıcılardan bir şarkıcı. Muganniyetün, muganniyetani, muganniyat. Arkadaşlar muganniyat elif t ile cemi müennes olmuş. Velem yahtur. Hatıra gelmedi. Yahtur bibelin arkadaşlar. Bibelin yani hatıra gelmedi. Hatara yahturu hatıra gelmek, hatırlamak. Ehadin herhangi bir kişinin hatırına gelmedi. Aklına gelmedi. Enne hazihi muhakkak ki bu hiyel emiretü prenses olduğunu, muhakkak ki bunun prenses olduğunu kimse hatırlamadı. Aklına gelmedi. Getirmedi. El makiretü hilekar, sahtekar, o makir. El muhtaletu hile yap, hile, hilebaz. Elleti öyle hilebaz ve kurnaz ki ehazetel kisel acibe ehazet aldı el kise keseyi, el acibe nedir? Acayip keseyi yani sihirli keseyi mines seyyidi Faiz. Said Faiz Bey'den sihirli keseyi alanın bu olduğunu hiç kimse aklına getirmedi. Verridâe ve paltoyu da alanın bu olduğunu. Nereden? Acibe, acayip, yani sihirli. Çünkü her şeyi yapıyor, değil mi? Mine seyyidi Galib'in, Galib Bey'den de acayip paltoyu alanın, Faiz Bey'den de sihirli keseyi alanın bu olduğu, yani bu hilekar ve düzenbaz emire prenses olduğu kimse hiç kimsenin aklına gelmedi. Ve kad kâne idi beynel hadirine mevcutların arasında arkadaşlar, mevcutların arasında kaidül ceyşi, ordu komutanı. Kaid komutan, el ceyşi ordunun komutanı. Vel cundiyu nadirun.
Ve asker er Nadir de vardı. Sahibul buki sihriyil acibi. Sahibu, sahibi olan bu nedir? Nadir, e, borazan, acayip borazanın sahibi olan Nadir de vardı. El buk. Buk işte böyle e, kaval gibi, zurna gibi bir alet diyelim. Ama bu da sihirli. Felemme ra'at nadiren, Nadir'i gördüğünde arefetü, onu tanıdı. Velakinnehu, fakat Nadir lem ya'rife, onu bilmedi. Bakın lem ya'rifhe. Lem ya'rifhe. Evet, lem fiili muzarin cezmetti ve ne yaptı? Anlamını olumsuz maziye çevirdi. Lem ya'rife, onu tanımadı. Li'enneha, çünkü o hilebaz, sahtekar, düzenbaz prenses gayyarat. Gayyara yugayyiru tagyyir arkadaşlar, değiştirdi. Şeklehe ve mazharaha, şeklini ve görüntüsünü değiştirdi. Şekil zaten Türkçe'de kullanılır. Mazharda görünüm. Yani kılık değiştirdi. Ve kânet ve kânet idi kad ittefakat, ittifak etmişti, anlaşmıştı ma'a cariyetihe, cariyesi, halayıkı nedimesiyle anlaşmıştı. En tezhebe, gitmesini hufyeten, gizli bir şekilde, hufye, hafiye diyoruz ya. Hinema tusiru ileyha bi'ayneha. Hinema esnasında, vaktaki tuşiru işaret ettiği vakit, yani göz kırptığı vakit, ileyha kendisine bi'ayniha gözüyle, tuşiru eşare yuşiru işaret etmek, bi'ayniha gözüyle. İlâ haymeti nadirin, yani gözüyle işaret ettiğinde cariyesi ila haymeti nadir, Nadir'in çadırına gitmesini emretti. Anlaşmıştı yani öyle. Ben sana demiş, gözümle işaret eder etmez sen hemen Nadir'in çadırına git. Ve te'huze, ve almasını, te'huze alır, minhe oradan çadırdan, el buka sihriye, sihirli borazanı, sihirli zurnayı.
El muallaka asılı olan fil haymeti çadırda asılı olan. Muallak arkadaşlar asılı, çivide asılı işte efendim fil haymeti nedir hayme arkadaşlar dedik? Çadır. Ve tezhebe ceryen ilal kasri ve tezhebe gitsin koşarak, ceryen koşarak ilal kasri saraya. Yani o borazanı ya da zurnayı ya da düdüğü alır almaz hemen saraya koşarak git diyor. Ve tenfuha ve üfürmesi üfürür. Fil buği selâse marratin borazana üç defa üfürmesini de söylemişti. Anlaşmışlardı yani. Bak ben böyle göz kırptığımda sen hemen çadıra git, borazanı al, hızlı adımlarla saraya git ve üç defa öttür borazanı, öttür diyor. Evet. Fe eşaretil emiretü, prenses işaret etti ilel cariyeti, cariyeye, nedimeye, bi aynihe, gözüyle, gözüyle işaret etti. Fezehebetil cariyetü, cariye gitti. Bir sonraki okumamızda arkadaşlar bakalım Nadir ve Faiz ve şeyin başına, bu garip ve temiz adamların başına neler gelecek hep beraber öğreneceğiz. Hepinize hayırlı vakitler, hayırlı dersler diliyorum sevgili arkadaşlarım. Allah'a emanet olun.